Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ın Lily karakteri hakkında bir tane show videosu gönderdi. Onu inceleyeceğiz. Bir kişi var. Elisinde parlayan bir şey var. Ateş böcekleri yansında gördüğünüz gibi. Bir de çiçekler yavaştan. Bir de şarmaşık onu takip ediyor. Gördüğünüz gibi. Mumlarla olduğu bir yer hazırlamış. Şimdi bir tane çiçekten bir tane bebek bıraktı. Ona da üzerine bir tane taş koyacak kalbisi olduğu yere. Koydu. Şimdi gördüğünüz gibi o onu takip eden şarmaşık onun elisinden tutup kaçıracak. Sonra Lily yavaştan büyüyecek. Mantar sayesinde ateş böcekli, çiçekli bir canlı, yani ateş böcekli bir tane çiçekli bir canlı olacak. Bir yandan da mantar gücüyle de Lily ortaya çıkacak. Çiçek Lily kustu. Yani bez bebeği. Cordelius onu görüyor. Onu temizliyor. Şimdi bu kim? Karakterlerden birisi olmadığına göre gelecek karakter de olabilir. Ya da başka bir karakter ya da karakterlerden bir tanesi. Belli değil. Arkasında da ateş böcekleri var. Bununla ilgili bir tane karakter yoktur Brawl Stars. O şarmaşık onu niye takip ediyor? O da belli değil. Gördüğünüz gibi onu kaçırdı. Son Lily oradaki etraftaki taşlar ve mum ve dairenin içindeki üçgenle canlanacak.
Şimdi bu kim? Bu ateş böcekli olan. Videomuz aslında bu. Gerçekteki bir karakter olabilir mi yoksa öylesine bir detay mı? Bence değil çünkü yüzü gösterilmiyor. Evet arkadaşlar, Brawl Stars. Brawl Stars'a girdim. Şimdi Lily'yi dün inceledim. Güzel bir karakterdi. Dünkü videomu izlemediyseniz izleyin. Lily'nin şu anda bir kostümü var. 5 gün sonra 6 gün sonra çıkartacağım ben. Dediğim gibi dünkü videomda izlemediyseniz izleyin. Tüm karakterlerim var. Hepsi 8-9 seviye. Şimdi bir oyun oynayalım.
Invisibility. Let's go.
İnternet biraz donuyor.
What's this?
İnternet olsa bile öldürdüm onu. Şimdi çalılıkta saklanacağım. Onların gel gel.
Sneaky time. Don't make me get Nita.
İnternet olduğu için öldüm, yoksa güzel oynuyorum.
Time to brawl.
Birkaç maç da atalım. Çalılıkta saklanacağım. Leon görünmez olduğu için. Orada başka bir Leon var.
Kaybettim.
We can
O da benim gibi çalının o taraflarında gezip beni öldürmeye çalışacaktı. Her ikimiz de aynı taktiği yaptık ama öldü. Öldüm ben. <clears throat> Önceki gibi yapmayacağım. Belki geç. Kaçacak. Onu öldürdüm. Şuraya saklanacağım. Sonra da ortalarda bir yerde saklanacağım.
In the lead. Invisibility.
Çalılıkta bir kişi var. Bu arada görünmezlik sürem 7 saniye. Benim burada olduğumu biliyor. Bildiğiniz gibi buz. Aa, görünmezi görmek için aksesuarsını kullanmış. Buzun ikinci aksesuarı. Unutmuştum ben. Video bu kadar. Video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videoda, show videosunda görüşürüz. Bay bay.